Merhaba arkadaşlar, tebrik ederim. Muhtemelen artık bursluluk sınavlarınız bitti. Yani bitmesi gerekiyor. Bursluluk sınavı biten arkadaşlarımızın hepsini tebrik ederim. Emin olun iyi geçmiştir, kötü geçmemiştir, kazanacaksınız. Kötü geçenler de üzülmesin. İnşallah bir dahaki seneye tekrardan deneyecek. Peki hocam bursluluk sınav sonuçları ne zaman açıklanacak? Hemen aktaracağız. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Peki sonuçlar erken de açıklanabilir mi? Şunu da belirtelim. Sonuçlar resmi tarihe göre 23 Eylül günü açıklanacak. Yani 23 Eylül Cuma, 23 Eylül evet Cuma günü Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bursluluk sınavı sonuçları açıklanacak. Bugün girdiğiniz sınavın sonuçları açıklanacak. Peki hocam daha önce açıklanır mı? Yani erken açıklanma ihtimali pek yok. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı çok erken açıklama şey yok. Yani ne zaman dediyse o zaman açıklıyor. Erken açıklanmada olmaz demiyoruz ama genellikle 23 Eylül'de açıklandığından dolayı gene 23 Eylül'de açıklanır. Onun dışında bu ÖSYM değil. O yüzden erken açıklanma ihtimali biraz yok diyoruz. 23 Eylül tarihini bekleyeceğiz. 23 Eylül'den sonra kazanıp kazanmadığınızı inşallah göreceğiz ki merak etmeyin kazanacaksınızdır. Sizlerin bütün netlerini, her şeyini hesaplayacağız. Bütün doğrularını vesaire ne varsa hesaplayacağız. O yüzden bizleri takipte kalmaya devam edin. Emin olun kazanacaksınız. Netlerinizi vesaire hepsini hesaplamaya çalışacağız. Canlı yayınlarımızı kaçırmayın. Saat 13.30, 14.00 gibi canlı yayınımız olacak. 23 Eylül'de sonuçlar açıklanacak. Ardından sınavı kazanıp kazanmadığınızı göreceğiz arkadaşlar. Şimdiden umarım kazanırsınız diyorum. Sınavınız bitti, artık hayırlı olsun. Rahatça takılın. Gidin, gezin, tozun. Bir hafta kafanızı dinleyin. Ondan sonra tekrardan okul başlıyor ama olsun. Sizler çok iyi yaptınız ve kazanacaksınız bu sınavı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.